Burada baktığımızda mavi barlar devam ediyor ama güçlü mavi barlar görmüyoruz. Yani güçlü mavi barlar nasıl olurdu? Geçmiş hareketlerine bakacak olursak bar boyları uzun devam eden şekilde ve trend şeklinde. Nitekim burada sentiment tarafına da bakacak olursak aslında geçtiğimiz haftalarda da yer yer bir soru gelmişti. Hisseyi yorumlamıştık. Dip çalışması yapıyor ve bu noktalarda sentiment puanı dip seviyelerde ama genellikle bu tarz sentiment puanı ve devam eden yatay nitelikte olanlarda bir dip çalışmasını tamamlayıp bir harekete başlama olasılığı olabilecekler gruplardan olduğunu söylemiştik. Sentiment puanında bugün %66 gibi bir pozitif değişim görüyoruz günlük bazda baktığımızda Panelsan'da. Ve mavi barlar devam ediyor. Burada güçlü bir mavi bar olmasa da bugün de mavi bar aldık. Sentimenti kapatacak olursak burada fiyatın STP'yi yukarı yönlü kesmeye çalıştığını görüyoruz ve sentiment tarafında da pozitif yukarı yönlü bir değişimi görüyoruz. Buradaki yani mevcut hareketlerde aslında burada bir dip dönüş hareketini tamamlayıp yukarı yönlü hareketlerin ivme kazanma ihtimaline karşı yakın izlediğim, günlük bazda yakın izleyebileceğimiz grafikler olarak karşımıza çıkardı. Hisse ismi bağımsız olarak düşünecek olursak bu grafiği yakından izlemekte fayda olabileceğini düşündüğümüz nitelikte. Burada dip çalışmasını tamamlayıp yukarı yönlü bir hareket sergileyebilir ama yarın bir sonraki gün bakmakta fayda var. Burada güçlü bir mavi bar. Eğer yarın gün içerisinde sentiment puanında yükseliş görürsek bunun yanında güçlü bir mavi barda alma durumumuz olabilir. Onu da belirtmek isterim. Panelsan özelinde bu dip çalışmasından çıkmaya çalışıyor. Belirli bir direnç seviyesine yukarı yönlü şu an kırmış. Bu devam edecek mi? Bakmakta fayda var diye söyleyebilirim.